Harika Karavan kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ben Muhammed Selman Bilgin. Bu defa sizlere 2 metre genişliği 3 metre uzunluğu olan tekerlekli kabinimizin tanıtımını yapacağım inşallah. Yeni modellerimizden haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Ve bu videomuzu WhatsApp, Facebook, Instagram gibi çeşitli sosyal paylaşım platformlarında da paylaşabilirsiniz. Ve daha öncesinden çekmiş olduğumuz 100'den fazla birbirinden farklı modelimizin videosunu da açıklama kısmında en üstte yer alan diğer modellerimizin videosunu buradan izleyebilirsiniz. Linkine tıklayarak oradan izleyebilirsiniz. Bu ürünümüz de yine diğer tüm ürünlerimizde olduğu gibi yan taraflarında ve üstünde 4 santim kalınlığında poliüretan dolgulu sandviç panelden yaptık. Bu sandviç panelimizin detaylı tanıtım videosunu da yine açıklama kısmında göreceksiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bu karavanımızda toplamda 3 adet pencere var. Standart olarak 2 metreye 3 metrelerde bir adet penceremiz oluyor tam bu kısımda. Ancak bu karavanımız biraz daha bekçi karavanı amacıyla kullanılacağı için olabildiğince çok noktayı görmesi anlamında 3 adet pencere istendi bizden. Ondan dolayı bir adet ön tarafta, bir adet kapı tarafında, bir adet de diğer yan tarafta olmak üzere 3 tane pencere biz koyduk. 4 köşede denge ayaklarımızı görüyorsunuz. Yani rüzgara karşı korumak için askıya alabiliyoruz. Ön tarafında kirikosunu görüyorsunuz. Kirikosu sayesinde eğimini ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bu tür kabinlerimizin yani 2 metreye 3 metrenin daha önceden tekersiz olanlarını da biz yapmıştık. Hem içi tamamen boş olarak hem de duş, tuvalet, mutfaklı olarak tekerleksizlerini de yapmıştık. Hatta bu 2 metreye 3 metre kabinimizin tekerlekli olarak duş, tuvalet, mutfaklısını da yine yapmıştık. Bu videolarımızı da yine ben açıklama kısmına koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. İlginizi çekebilir. Hemen altını göstermek istiyorum. Görmek isteyenler için. Altında 15 mm OSB var. OSB'nin üzerinde muşamba var. Soğuk bölgelerde kullanacak müşterilerimiz için bize söyledikleri takdirde altına boydan boya saç çekiyoruz. Onun üzerine 4 santim beyaz köpükle bir kat daha yalıtım uygulaması yapıyoruz. İçini göstermek istiyorum sizlere. İçi tamamen boş. Tek oda şeklinde. Evet. Hemen karşıda bir pencere. Ön tarafta da bir pencere. Hemen yan tarafta bir pencere. Yani üç cephe buradan çok rahatlıkla görülebiliyor.
Burada bir adet soba deliğimizin yerini görüyorsunuz. Buraya bir soba kurulabilir. Buraya istenildiği takdirde mutfak yapılabilir veya elbise askılık yeri olarak da kullanılabilir. Buraya da yine kanepe, koltuk gibi çeşitli eşyalar konulabilir. Bu tarafa yine bir televizyon konulabilir üst tarafa. Yani içerisini siz istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Daha öncesinden demiş olduğum gibi, az önce de söylemiş olduğum gibi duş tuvalet mutfaklısını yapmıştık biz bunun. Duş tuvalet mutfaklı olarak da yaptığımız zaman şurası mutfağın olduğu kısım oluyor. Buradan buraya kadar. Burası da duş tuvalet kısmı oluyor. Ki 2 metreye 3 metrede duş, 2 metreye 3 metrelerde duş tuvaletin giriş kapısını biz arkadan yapıyoruz. Yani içeriden değil de arkadan oluyor. Biraz daha yerden, alandan tasarruf edebilmek anlamında arka taraftan duş tuvalet girişleri yapılıyor yani. Evet. Son derece yine özellikle de şantiyesinde kullanacak olan müşterilerimiz için, şantiye bekçisi için kullanacak olan müşterilerimiz için ya veyahut büfe karavanı amacıyla yine kullanacak olan, kullanmayı düşünen insanlar için son derece kullanışlı bir model bu model. Aynı zamanda bunu yine büfe karavan olarak da düşünebiliriz yani. İstenildiği takdirde tabii ki de pencerelerimizde bir takım ölçü değişiklikleri olabilir. Veya işte yine büfeler için açılır kapanır bir kapak sistemi yapılabilir. Dışarıya doğru açılır bir kapak sistemi yapılabilir. Kapıda yine kapının yeri değişebilir. Yani bunlar tamamen ihtiyaçlarımıza göre üretim aşamasında değişiklik yapılabilecek olan özelliklerdir. Şöyle. Evet. Detaylı bilgi için videomuzun başındaki cep telefon numaramızı çağrı bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Sağ olun.